Şimdi Veer gelecek. Her şeye karar vereceğim. Sonrasında ne yapacağız? Annenle baban neredeler?
Söyleyeceklerimi bütün ailenin önünde söylemek istiyorum.
Bütün aile burada oğlum.
İçça, lütfen onu da çağırın efendim. Tapasya ile biz birbirimize uygun değiliz. Başka dünyaların insanları olduğumuzu düşünüyorum.
Damini ile ne konuşmak istiyorsun?
Kızınızı sizden istiyorum efendim.
Kördüğüm Pazartesi akşamı Kanal 7'de.